Arkadaşlar, hemşerilerim, hepinize saygılar öncelikle. Beraber olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum ve hepinizi de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum öncelikle. Futbol demek centilmenlik demek. Bandırmaspor'a da o yakışır. Sporun siyaseti olmaz. Çok doğru. Onun için ben tüm milletvekillerimize de onlara da buradan rica ediyorum. Bir olacağız, beraber olacağız. Hep birlikte bu işi halledeceğiz hemşerim. Biz başta hükümetimiz olmak üzere Sayın Bakanımızı, ki kendisine hakikaten büyük saygım ve sevgim vardır, bizi geri çevirmeyeceğine inanıyorum. Bu vesileyle de bu mesajı da buradan Bandırmalı hemşerilerimle birlikte iletiyoruz. Bütün planlamalara, yapılması gereken planlamalara da Bandırma sporumuz için, o bölge için hazırız. Biz dedim butik güzel bir stat yapacağız. Doğru. Bunun için tabii devletimiz de, Sayın Bakanımızın da destekleriyle hep birlikte yapacağız. Ama şunu da söylemek istiyorum. Değerli hemşerilerim, buradaki Bandırma sporlu hemşerilerim hakikaten rüzgarda Ağustos'ta üşüyorlar. Doğru. Efendim, gece maçı oynayamıyorlar, doğru. Ve bunun için de benim bir teklifim var. Bandırma Spor tesislerinin oradaki bölgeye her türlü imkanımızı kullanarak butik bir stat yapmaya hazırız hemşerim. Hazırız.